Hep uyuşturmak, boş şeylerle oyalayıp gerçek değerlerinden uzaklaştırıp onlar kendi kültür ve medeniyetlerini, inançlarını hiç biz fark etmeden genç nesillerimize enjekte etmeye, genç dimalarına sızdırmaya çalıştılar. Ha, bir noktada başarılı oldular mı? Başarılı oldular. Ama elhamdülillah uyanık Müslümanlar var. Gerçekten bizleri uyandıran, bizleri yönlendiren, bizlere doğruyu gösteren, istikamet sahibi yapan bizleri alimlerimiz var, hocalarımız var, derneklerimiz, vakıflarımız, kuruluşlarımız var. Allah her birinden razı olsun. Bu yolda hizmet edenlerden. Büyüklerimiz derdi ki, siz başkalarının evlatlarına doğruları anlatın, siz onlara sahip çıkın ki Allahu Teala sizin yakınlarınıza da, sizin evlatlarınıza da sahip çıkacak, onlara doğruları anlatacak insanlar göndersin.